Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte gelincik şerbeti hazırlıyoruz. Gelincik şerbeti için gelincik çiçeğine ihtiyacımız var. Bakın, gelincik çiçekleri artık tarlalarda, kırlarda bol bol var. Lezzetli, soğuk soğuk içinizi serinletecek nefis bir şerbet hazırlayacağız. Buyurun hep birlikte hazırlama işlemine geçelim. İlk önce gelincik şerbeti için gelincikleri temizliyorum. Orta kısımdaki bu siyah kısımlarını makas ile keserek alıyorum. Bu hem acı bir tat veriyor hem de şerbetin rengini koyulaştırıyor. Bu kısımları temizleyip su dolu bir kabın içine koyuyorum. Orta kısmındaki bakın tohumlarını da mutlaka çıkartıyoruz ve siyah kısımlarını temizliyoruz. Tek tek buraları temizleyelim. Makas ile hem pratik hem kolay oluyor. Gelincik yapraklarını temizledikten sonra fazla zedelemeden soğuk suda güzelce yıkayıp suyunu süzdürelim. Gördüğünüz gibi siyah kısımlarını ve tohumlarını temizledim. Buraya atıyoruz, kullanmıyoruz. Geride kalan kısımda bir büyük avuç olacak şekilde kullanıyoruz. Suyunu süzdürdüm. Böyle avucunuza aldığınızda tam bir avuç oluyor ise bizim için yeterli demektir. Bakın görüyorsunuz. Gelincik çiçeğimizin yaprak kısımları hazır. Bir adet cam kavanoza ihtiyacımız var. 1 kilogramlık herhangi bir kavanozu kullanabilirsiniz. Şimdi bir adet limonun suyunu sıkıyorum. Bir limonun suyunu kavanoza koyuyorum. 1 çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. 3 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Mayalandırma işlemiyle hazırlıyoruz. Gelincik şerbetinin mayasını yapıyoruz. Şimdi yaprakları da üzerine ekledim ve üzerini kapatacak kadar, kavanoz yarıya gelecek kadar su ilave ediyorum. Suyunu koyduktan sonra kapağını kapatıyorum. Bu şekilde arada bir kavanozu sallayarak ilk önce bir gün boyunca güneşte bekletiyorum. Bir gün boyunca güneşte bekledikten sonra güneşten alıp bir günde normal odada bekletiyoruz. Bakın gelinciğimizi görüyorsunuz.
İlk gün güneşte bekledi ve gördüğünüz gibi rengini verdi. Şekeri de zamanla eriyor, dibindeki şeker ve limon tuzu. Kapağını açıp kontrol ediyorum. Bakın tahta bir kaşık yardımı ile karıştırıyorum. Çözülmeyen şeker var ise de çok çabucak çözülüyor. Bir gün güneşte bekledi. Şimdi artık kapak kapalı bir şekilde bir günde güneş almayan bir yerde bekletiyorum. Bir gün güneşte kalacak, bir gün de gölgede kalacak. Gelincik şerbetimiz gölgede de dinlendi. Bakın çok güzel bir şekilde rengini verdi, aromasını verdi. Görüyorsunuz. Şimdi artık şerbeti hazırlama zamanı. Şerbeti hazırlamak için geniş bir kaba gelinciği süzüyorum. Yapraklarına da bastırarak tamamen suyunu süzdürüyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave edip karıştırıyorum. Üzerine yarım litre sıcak su ekliyorum. Bu şekerin daha çabuk erimesini sağlıyor. Sıcak kullanır isek çok uzun süre karıştırmamıza gerek kalmıyor. Yarım litre sıcak suyu ekleyip karıştırdıktan sonra şeker eriyinceye kadar karıştırıyorum. Şeker eridikten sonra artık üzerine 1 litre soğuk suyunu ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Tekrar karıştırdıktan sonra artık şerbetimiz hazır. Rengini görüyorsunuz. Hemen bir bardağa koyarak rengini tamamen görmenizi istiyorum. Bu şekilde şerbetimiz hazır. Buzdolabında kapaklı kaplarda saklayabilirsiniz. Sıcak havalarda içinizi serinletecek nefis bir şerbet hazırladık. Gördüğünüz gibi şerbeti mayalandırarak hazırladım. Orijinali bu şekilde hazırlanıyor. Fakat beklemek istemiyorsanız direkt gelincik yapraklarına sıcak su ekleyip malzemelerini ilave edip karıştırdıktan sonra bir miktar bekleterek süzdürüp hazırlayabilirsiniz. Arzu ederseniz, seviyorsanız çubuk tarçın veya karanfil suyuna ekleyebilirsiniz. Bir miktar dinlendiğinde içinden alabilirsiniz. O da aromalı olacaktır. Ben sade olarak hazırlamayı tercih ettim. Gördüğünüz gibi şerbetlerimiz hazır. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.